Arkadaşlar merhaba. on üç Mayıs Cuma'dayız. Saatte on altı civarı. Ee, Hamzabeyli sınır kapısına on yedi kilometremiz kaldı. Ne yaptık? Ee, geçen ay, yani bu ayın birinde, bugün ayın on üçü, bu ayın birinde Kapıkule'den bir Mayıs iki bin yirmi iki Pazar sabah saat sıfır dört sularında Kapıkule'den Almanya Bielefeld'e yük götürmek için çıktık. Bulgaristan, Romanya, Macaristan, Slovakya, Çek Cumhuriyeti, Almanya, Bielefeld'de yükümüzü aynı haftanın Cuma günü boşalttık. Perşembe günü Bielefeld'deydik. Yani bir Mayıs Pazar, iki Pazartesi, üç Salı, dört Çarşamba, beş Perşembe günü Bielefeld'de gümrük açtırdık. Altısı Cuma günü Bielefeld'in adresinde Paderborn diye bir yerde yükümüzü boşalttık. Ondan sonra firmayı aradım ben yükü boşalttım diye. Dediler Wuppertal'den Aksalta şirketinden A D R'li yük var. Onu yükleyeceksin. Cuma günü sabah saat <clears throat> on gibi falan yaptık görüşmeyi. Ee, dedim ben gideyim hemen yükleyeyim. Dediler yükün şeyi pazartesi günü. Ne derler ona? Termini. Biz cuma günü Wuppertal'a gittik. Orada bir benzin park yeri gibi bir yer bulduk. Hemen şehrin kenarında. Bir kapıyla şehre geçiliyor. Cuma gecesi yattık. Cumartesi gecesi yattık. Pazar gecesi yattık. Yani bir Mayıs pazar, iki pazartesi, üç salı, dört çarşamba, beş cuma, altı cumartesi, yedi pazar, sekiz pazartesine kadar yattık. sekizi pazartesi günü kalktık. Ee, yolu çek oğlum. Ben anlatayım. sekizi pazartesi günü kalktık. Wuppertal'deki as, as neydi lan adı? Askalta mıydı?
Aksalta.
Aksalta şirketine gittik. A D R'li yükü yükledik sekizi pazartesi günü. sekizi pazartesi günü yola çıktık. Pazartesi salıya bağlayan gece Almanya'da yattık. Salı günü sabah e, Neydi oranın adı? Dresden civarlarından Çek Cumhuriyeti'ne girdik. Salı günü Çek Cumhuriyeti'ni geçtik. Slovakya'yı geçtik. Macaristan'a girdik. Salıyı çarşambaya bağlayan gece Macaristan'da yattık. Çarşamba sabahı kalktık. Macaristan'dan Romanya'ya geçerken Macaristan Roman kapısında daha önceki videolarda anlattığım ufak tefek sorunları yaşadık. Normalde Romanya'dan geçebileceğim zamanı sürüş sürem mi vardı ama totalim yetmediği için çarşambayı perşembeye bağlayan gece Romanya'da yatmak zorunda kaldık. Perşembe günü sabah yola çıktık Romanya'dan. Perşembe günü akşam üzeri saat üç gibi Romanya Bulgaristan arasındaki Rusçuk sınır kapısına geldik. Saat beş gibi falan sınır kapısında kuyruğa girdik Perşembe. Yani dünden bahsediyorum. Gece saat on iki buçuk gibi falan da sınır kapısından Bulgaristan'a girdik. Hemen sınır kapısının kenarındaki gümrükleme sahasına geldik. Oraya beş euro verdik. Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece gümrük yerinde kaldık. Bu sabah yani Cuma sabah gümrük sabah sekizde açılınca evraklarımızı verdik. iki üç saat sonra da evraklarımız çıktı. Saat on bir gibi falan da şeyden yola çıktık. Rusçuk'tan Hamzabeyli'ye doğru yola çıktık. Hamzabeyli'ye yola çıktık. Şu anda saat dört civarı. Mola verdik tabii kırk beş dakika. Arada durduk. Burada işte kaza olmuştu. Hilal Trans'ın bir arabası bir Mercedes Jeep miydi, Land Rover Jeep miydi, ona çarpmıştı yolun ortasında. Onlara bak. Ufak su döktük falan filan derken saat dört ettik. Şimdi de Hamzabeyli'ye kaldı on bir kilometre. Oğlum kaç dakikalık video kaldı?
On yedi.
He?
On yedi.
on yedi dakika. Tamam, böyle Hamzabeyli'ye doğru devam ediyoruz. Burası işte Hamza. Ben de ilk defa geliyorum bu yoldan. Demin aptal adamlar otobanın ortasında kocaman bir tane set koymuşlar. Son anda fark ettim. Frenledim. Sonra da freni bıraktım. Frenle de girmek istemedim. Buradaki bardak bardak hep ortalığa saçıldı. Geri topladık. Zıpladık yani bayağı böyle arabayla. Ya yolun ortasında set mi konur? Salak adamlar ya. Otoyolun ortasına set koymuşlar. Neyse velhasılı kelam. Şu ana kadar Allah nasip ederse kazası belası Cuma günü on üçü Cuma Hamzabeyli'ye giriyoruz.
Yükü Gebze'de boşaltacağım. Gümrüğü de kendi antrepolarında açacaklarmış. Ekstra başka bir yere gümrüğe gitmeyeceğim. Yalnız bugün yükü almayacaklar. Yarın da almayacaklar. Cumartesi, pazar da almayacaklar. Ta yük de kaldı pazartesine. Ondan dolayı biraz canım sıkkın. Şimdi Hamza Bey'le ilgili firmayla konuşacağım. Ben arabayı nereye bırakayım, hesabı nerede keseceğiz falan filan diye. Yani boşu boşuna üç gün Almanya'da yatırdılar beni. iki günde burada yatıracaklar. beş gün, yani on günde ben bir Almanya seferini tamamlayıp dönecektim. beş gün Angarya'ya yatmış bulunduk. Elhasıl kelam. Ne yapalım? Sağlık olsun diyelim. Neyse sonra görüşürüz. Kaptan hadi Allah'a emanet.